Merhaba arkadaşlar. Crafting Table, Minecraft Crafting Table çalışma masasını Lego olarak yaptım. Çok iyi. Efsane. Tek anlamıyla bakın, mini figürler var, çıkartabilirsiniz. Çok iyi. Create New World. Veya bakın bu, bunlar yerine bunları takabilirsiniz. Bunları buradan çıkartıp. Ya durun. Aklınız mı karıştı? Daha güzel. Bakın burada bir yer var, gördünüz mü? Şurada. Oraya bunu takabiliyorsunuz. Buraya bunu takabiliyorsunuz. Mesela bakın. E burada da var. Buna da bunları. Buna böyle böyle yapıştırabiliyorsunuz. Köy var. Buzullar var. Buzul, sakura, köy, orman, cadı evi. Arkadaşlar orman, cadı evi, buzul falan. En iyisi hmm, çıkabiliyor. Bakın altta bir mağara var. Acaba nasıl? Acaba. Ama çok iyi çıkma özelliği ya. Kim düşündüyse bunu. Bakın şu mağarayı da göremediniz. Şimdi onu göstereceğim. Bakın. E, çok iyi bu mağarada. E, geri takmak istesen de kolay tıklıyor zaten. Çıkart, oyuncak gibi oyna işte be. Ama düşürmemeye dikkat et. Düşürürsen annen seni çok pis eder. Lego'ya bir uğraş yaptın. Bir de düşüreceğiz. Vay anam vay. Böyle dünya yok ya. Hmm. Nasıl? Ah, şunları da takması da çok kolay hem takılması arkadaşlar. Çok iyi. Ama en sevdiğim kısım bu kısım be. Efsane bu kısım abi. Vay hadi şey. Şu üstünü takamadım. Heh, tamam. Ve dışarıdan görünüş olarak böyle. Şu anda biraz gölgeli görüyorsunuz. Kara görüyorsunuz ama burada çok iyi.